En son Matta yirmi altıncı bölüme geri dönersek nasıl anlayabiliriz? İsa Mesih şimdi kendisi bir kase varmış, kase, kase. Öldürülmek zorundayım. Baba Tanrı'nın ona verdiği buyruğu. Kase, mümkünse bu kase, kase benden uzaklaştırılsın mümkünse. Ama benim değil senin istediğin olsun diye dua ediyor şu an. Dua ediyor. Bu da aslında az önce benim size anlattığım şeyleri anlayarak tekrar bu metni anlamaya çalışalım diyor. Yani sadece oho oho çok acı çekeceğini e, şimdiden bildiği için e, bildiği için ya çok korkarak hem de çok bir türlü üzülerek ya bu, bu olur mu ya lütfen biraz benden uzaklaştır diye dua ettiğini insanlar kolay kolay anlıyorlar. Ama diyorum ki bütün İsa Mesih'e göre var ya, Baba Tanrı'nın sözü sevgi söz, sevgi, sevgi paket, sevgi paket, sevgi paket ve o da kendisi de Baba Tanrı'yı nasıl sevebilir? Nasıl sevebilir? Nasıl sevebilir?
Buyruklarını.
Evet. Yine biz Yuhanna on dördüncü bölüm yirmi birinci ayeti hatırlayabiliriz değil mi? on dördüncü bölüm yirmi birinci ayette de. Yani benim buyruklarımı yerine getiren beni seven odur falan diyor değil mi İsa Mesih? He. Aynen, aynen İsa Mesih de kendisinde, kendisine verildiği Baba Tanrı'nın sözlerini yerine getirerek babayı seviyordu. Babasını seviyordu. Öyle kabul edebiliriz. Şimdi o zaman, o zaman şimdi burada bu metinde, bugünkü metinde neden böyle mümkünse bu kase uzaklaştığında ettiğini biz şöyle çıkartalım. Nasıl? Şimdi onun buyruğu, Baba Tanrı'nın buyruğu onun için, İsa Mesih için, İsa Mesih için sevgi sözdür. Bunu kabul edersem onun sevgi içinde devamlı kalırım, değil mi? Ve ben de bunu uygulayarak, bunu uygulayarak, bunu buna itaat ederek, bu sözüne itaat ederek, bu kaseyi içerek, alarak ben de Baba Tanrı'mı seveceğim. Bunu biliyor. Ama yine mümkünse diyor. Mümkünse. Ha. Başka var ya, başka. Şimdi İsa Mesih ile Baba Tanrı aradaki ilişki her zaman Baba Tanrı'nın sözüyle oluyordu. Sözüyle. Ama şimdi bir başka şey çıktı. Nasıl biri?
Şöyle diyeceğim. İsa Mesih'in aklında bir şey çıktığını söylüyor. söylüyor. Nasıl bir şey? Şöyle diyecek. Ben çarmıha geriliyorum. Ben çok acı çekeceğim. Evet, insanlar için bu gel, gerekiyor. Baba Tanrı benden istiyor diye algılıyor şu anda. Kendisi biliyor, anlıyor. Ya Mısır'dan, Mısır'dan çıkarken e, nasıl şey, şey vardı ya. Mısır'dan çıkarken bu kurban kestiler ya, kestiler ya. Bu kurban aslında kendisi için e, ta e, eskiden kendisi gerçekleşecek e, olay için bir türlü bu peygamberlik sözü olarak, peygamber örnek olarak gösterildi bir olay olduğunu daha iyi, çok iyi biliyor kendisi, değil mi? İsa Mesih çok iyi biliyor. Şimdi şu anda sadece buraya kadar biliyor. Ondan sonra şimdi kendi düşünüyor İsa Mesih. Düşünüyor. Ne düşünüyor? Aha, ben acı çekeceğim. İnsanlar için acı çekeceğim. İnsanlar için acı çekeceğim. Ama aynı zamanda ben babam seni seviyorum da seviyorum da senin benim çarmıhın üzerinde acı çektiğim zaman senin ne kadar benden daha da iki katlı, üç katlı daha da benden daha acı çekeceğini biliyorum ben. Biliyorum ben. Değil mi? Ya Ayildiz şimdi hasta. O zaman Ayşegül var ya. Aa, sen hastasın. Güzel, güle güle. Ben oynayacağım. Öyle anne anne var mı? Anne yok. Değil mi? Daha acı çekiyor, değil mi? Hatta ya anne babalar nasıl oluyor? Mesela çocukları var ya, bir gün e, ölümcül hastalığa yakalanıyor. O zaman ben onun yerine ölebilsem, değil mi? Ya ben de o kadar iyi iyi baba değilim. Ben de öyle oluyorum, değil mi? Benim bile, benim bile ya ya çocuklarım çok acı çekiyor ya. O zaman ben onun yerine ben bu bu şeyi bu hastalık ben bu hastalık benim üstüme gelse ya o iyileşse ben bunu isteyeceğim diyebilirim. Ben o kadar iyi baba değilim de. He. Bakın şimdi İsa Mesih acı çekecek. Baba Tanrı'nın ne kadarı kendisinden daha da acı çekeceğini İsa Mesih kolay kolay tahmin edebilir, anlıyor. Tahmin değil, anlıyor, anlıyor şimdi, biliyor. Biliyor. Yani ama bu var ya, bu ne kadar kutsal düşünce olsa da, ne kadar kutsal düşünce olsa da Baba Tanrı'dan gelmiyor.
Baba Tanrı'dan gelmedi. Kendi düşüncesi, kendi düşünce, kendi düşüncesiydi. Ve kendi düşüncesiyle ya seni çok seviyorum ya bu ama yine de senin isteğin olsun diyor. Neden? Bu sevgi paket. Sevgi paket. Seninle benim aramızdaki ilişkisinde bu sen veriyorsun ben gerçekleştiriyorum. Sen veriyorsun ben gerçekleştiriyorum. Böyle sevgi ilişki oluyor. Devamlı. Oluyordu. Bunu bildiği için en son senin istediğin olsun. Ben de yeni başka fikrim geldi de bundan değil senin isteğin olsun diyor. En son tabii ki Baba Tanrı ona hiçbir şekilde cevap vermiyor. Değil mi? Cevap yok. Cevabı yoktu. Cevap olmadığı zaman nasıl hareket ediyoruz bazen biz? Biz ya dua ediyoruz ya. Tanrı cevap vermiyor. O zaman Tanrı ile ilişki olmayan yöntemle ben harekete geçiyorum. Sen cevap vermedin. Tanrı'yı suçlayarak bazen biz öyle yapabiliriz. Ama İsa Mesih nasıl? Tanrı cevap ver, vermediğini nasıl anlıyor? Nasıl kabul ediyor? Evet. Sen bana izin vermiyorsun. Benim yeni fikrime izin vermiyorsun. Ona göre senin istediğin olsun dedi diyerek dua ettiği gibi devamlı onun isteği devamlı, devamlı e, gerçekleşsin diye itaat ediyor. Değil mi? İtaat ediyor. Bu da Baba Tanrı'ya karşı devamlı seviyor, sevmek ve Baba Tanrı da İsa Mesih'i severek paketi devamlı veriyor. Siz, yani en son, yani biz konu biraz farklı olabilir de siz biliyor musunuz? Aslında, aslında şöyle diyeceğim. Ben eskiden sürekli size vurguladığım gibi nasıl? Bizimle, sizinle İsa Mesih'le ilişki var ya. İlişki biz, biz bazen her zaman biz çok zayıfız ya. Hem de çok aptalız ya. Hiçiz ya. Ya bunun için her zaman e, İsa Mesih'e gidip ya, yakarıyoruz ve bir şey ver, ver, ver. Her zaman ver. Bizim adımız nasıl? Ver. Soyadımız ver. He? Burada e, Ali ver. Acer ver. Ayniz ver. Hepimizin soyadımız ver diyor. Ver, ver değil mi? Çünkü her zaman ver, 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 ver. Ver diyoruz değil mi? Hı? Bazen var da var soyadı olarak. Var. Hüseyin <laughs> var diyen bir vardı. Ya, ya şey neyse. Şey olmuyor, olmuyor. Ya, pek gülmüyorlar ama devam ediyorum.
Yani şimdi bizim soyadımız ver gibi oluyor değil mi her zaman? Ama aslında aslında Baba Tanrı'nın İsa Mesih'e verdiği sevgi paket içinde ne vardı? Ve bu gerçekleşti. İsa Mesih uyguladı, yerine getirdi ve en son öldü değil mi? En son öldü. Ondan sonra o diriltiliyor Baba tarafından ve sonra bir şey ben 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 açacağım. Ya
Kusura bakmayın, özür dilerim.
kapata, kapatalım dedim ben.
Zannettim de kapanmamış.
Hmm, devam ediyorum. Bakın şimdi böyle 그 Baba Tanrı'nın şimdi bu acı çekici ölüm bu sevgi paket içinde, sevgi paket içinde bunu bu, bu, uyguluyor. Ondan sonra İsa Mesih yeniden bir şey sevgi, sevgi içinde ne oldu ve şimdilik bu sevgi paketin ne olduğunu İsa Mesih artık yaşıyor. Nasıl bir şey? Sürekli İncil'de olduğu gibi İsa Mesih var ya, bizi seviyor. Ya bu doğal, evet tabii ki o Tanrı bizi sevmek zorunda diyebiliriz. Ama aynı zamanda bizimle kendisi Baba Tanrı'nın sevgisiyle aynı eşit seviyedeki sevgiyle bizi seviyor. Ya nasıl anlatabilirim? Bazen anlamaktan zorluk çekiyoruz da. Bakın şimdi ee, eskiden sürekli anlatıyorum da şöyle Baba Tanrı ile İsa Mesih birbirini çok seviyor değil mi? Eşit, eşit. Ve insan yarattı. İnsan yarattı değil mi? Ve ama şimdilik Baba ile İsa Mesih birbirini seviyor. İsa Mesih var ya, eşit seviyede, seviyede insanlar var ya, birbirini seviyor. Yani bazen nasıl biz anlıyoruz? İsa Mesih bizi seviyor, tek taraflı sevgiyle diye yanlış anlıyoruz. Ama gerçekten bu değil diyorum. Sevgi paket içinde Baba Tanrı'nın İsa Mesih'e verdiği, ya hiçbir şekilde cevap vermiyor. Bu da ya mümkünse mümkünse diye çok yakarıyor ama cevap vermiyor. Hatta siz hatırlıyorsunuz en son, en son ne diyordu çarmıhın üzerinde? Elli elli lama sabakteni diyen bir şey var ya. Tanrım Tanrım neden beni terk ettin değil mi? Bu da ne demek oluyor? Ben sürekli seni severek, severek, seni sevdiğim için Senin için dua ediyordum. Senin için, benim için değil. Senin için baba, senin için dua ediyordum. Nasıl? Sen, ben burada acı çekerken benden daha iki katı, üç katı acı çekiyorsun. Senin için mümkünse bu kaseyi benden uzaklaştırılsın diye dua ettim de beni hiçbir şekilde dinlemedin, dinlemedin, dinlemedin. Neden beni terk ettin? Bu anlam oluyor da. Anlıyor musunuz? Böyle devam ettiğini görüyoruz, kabul edebiliriz. Kabul edebiliriz. Bakın şimdi İsa Mesih ölüme kadarı o paket içinde ne olduğunu bilmeyerek ama itaat etti. Değil mi? Öyle kabul edebiliriz. Kendisi şu anda, şu anda size, hepinize, beni dahil hepimize karşı onun sevgisi var ya. Diyeceğim ki, diyeceğim ki Baba Tanrı'ya karşı sevgisiyle, eşit sevgiyle bizi seviyor. O zaman bakın, şimdi kolay kolay anlıyoruz ki sevdikçe biz mutlu oluruz değil mi? Yani yeni evlenenleri çok iyi biliyor. Değil mi? He? Eskiden Ay Yıldız annesini ve e, kendi kız kardeşini seviyordu. Ve evlendi, hala annesini ve küçük kardeşini seviyorsun. Ama yeni bir, bir kişi çıktı ya. Ya benim sevgim bu kadar iken sen yeni çıktın ya. Ya ben ya çok zorluk çekiyorum demiyoruz değil mi? Sevecek kişileri çoğaldıkça biz mutlu oluruz değil mi? İnsan bile böyleyiz. İnsan bile, biz bile. O zaman düşünün. İsa Mesih, İsa Mesih dirildikten sonra bizi tamamen Baba Tanrı sevdiği kadar bizi seviyor.
Amin.
İki katlı, üç katlı daha onun mutluluğu çok artı.
Amin.
Zaten dediğim gibi Baba Tanrı'nın ona verdiği sevgi paket içinde bu vardı diyor. Bunun için Baba Tanrı yani hediye nasıl? Hediye, hediye. Yani e, Aceli abiye ben hediye veriyorum. O hediye alıyor. O burada ne var? E, eve dönüyor. Ondan sonra açıyor. O çok kendisini çok şaşırtıyor hediye. Değil mi? Bunun gibi sonuna kadar Baba Tanrı'da bir türlü yani İsa Mesih bazen şakacı gibi geliyor değil mi? İncil'de. Öyle değil miydi? Şakacı gibi. Hayır mı? Bazen şakacı gibiydi. Bana göre. Bana göre İsa Mesih. Her zaman ciddi olan biri değildi. Bana göre. He? Bana göre. Yani e, İsa Mesih var ya e, öyle e, gibi idi. Baba Tanrı da bence yani o içindeki şeyleri asla asla bildirmiyor ve ondan sonra en son uyguluyor ve her şey bitirdikten sonra kendisi artık yaşamaya başlıyor İsa Mesih.
O hediye içinde, sevgi içinde yaşamaya başlıyor ve anlıyor. Öyle görüyorum. Öyle görüyorum. Şimdi bunun için size diyorum, size diyorum, İsa Mesih bile Baba Tanrı'nın kendisine verdiği sevgi söz buyruklarını uygulayarak onu seve, seviyordu ve bundan başkası aslında mutluluk verici değil. Değil. Biz de bazen ben, ben, ben imanlıyım, ben İsa iman ettim. Evet, ben Tanrı için bir şey hazırlayacağım ve Tanrı için bir iş yapacağım. Ve kendi planımız kurabiliriz. Kurabiliriz. Ama size diyorum, bunlar var ya, bunlardan önce, her şeyden önce, her zaman şimdilik bende olan İsa Mesih'in buyruğu ne var, nedir diye kendimize bakalım. Benden ne istiyor şimdi? Bunu uygulayalım. Bunlar. Bu gerçek sevgimiz oluyor. Biz yani mesela onun için bir şey yapmaya hazırlıyoruz. Bu, bu, bunu bırakalım diyor. Bunu bırakalım. Tabii ki bizde bir türlü aklımız var ya. Bunun için e, böyle ya bunları her şey ondan izin alarak, onun, onunla danışarak, onunla konuşarak, ona sorarak değil mi? Ama bazen biz ona ona sormayıp, evet ben de ben de ya onun için çok güzel. Ya sen bana nutuk verdin ya, sen her şey verdin ya, çok teşekkür ediyorum. Ben de sana bir şey vereceğim diyerek bir şey hazırlıyor <laughs> ama bunları onun için pek yararı olmayan bir şeyi bile biz yapabiliriz diyorum. Yapabiliriz. Aslında biz de İsa Mesih'i mutlu etmek istiyoruz. Nasıl? Onu severek, onun verdiği buyruklarını yerine getirerek onu sevebiliriz. O da seviniyor, biz de seviniyoruz. Onun verdiği buyrukları yeter bizim için. Yeter. Bundan başkası nereden geliyor? Aklımızdan gelen her şey aslında onu mutlu edemeyiz. Onu sevindiremeyiz. Onu sevindiremeyiz. Öyle. En son size diyorum, en son bugün en son şunu diyeceğim. Ya en son tekrar çıktı. Size diyeceğim. Bakın şimdi biz imanlı olarak aynı zamanda insanız. İnsan, hepimiz insan. İnsan. Biz, siz hatırlıyorsunuz, ee, Tanrı bize ne dedi?
Komşu, komşunuzu kendin gibi seve, seveceksiniz bakın. Değil mi? Ya bu arada bu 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 cümlede nasıl bir şey anlatabilir, anlayabiliriz? Aha, biz kendimiz doğal olarak seviyoruz değil mi? Kendimizi sevmeyen biri yok. Sevmeyen biri yok. Bunun için aslında kendimizi sevdiği için biz İsa'ya iman ettik. Ya ben daha iyi olmak istiyorum diyor. Ya ben çocukluğumda çok e, ünlü biri olmak istedim, çok güçlü biri olmak istedim, çok böyle iyi biri olmak istedim. Ya herkese iyilik yapan biri olmak istedim diyen biri var mı? Ya herkes var bende. Herkes böyle olabilirsiniz. He? Öyle olmak istiyorsunuz, istiyorsun ama bazen olmuyor. Yani çocukluğumdan beri ben ben kırk sene sonra ben tamamen dolandırıcı olacağım diyen var mı? Hırsız olacağım. Evet, ben haydut, aa, bu kelime bana çok iyi geliyor ya. Ben haydut olacağım <laughs> diyen var mı? Oo, yabancı kelime öğrendim bugün. Mafya, mafya. Oho, ben mafya olacağım. Öyle var, var mı? Tabii ki yok. Ama gördüğünüz gibi ya <laughs> mafyalar var, hırsızlar var, dolancılar var, değil mi? Neden böyle oluyor? Ya onları çocukluğunda iyi, iyi biri olmak istediler ya. Hep hayal kurdular ya. Ama zamanla nasıl oldu? Kendileri ne kadar ki iyi olmak isteyerek çalışsa da olmadılar. Maalesef. Öyle. Aynen, aynen biz de kendimizi çok seviyoruz. Kendimizi çok seviyoruz. İyi olmak istiyoruz. İyi olmak istiyoruz. Luka on ikinci bölümde. Luka on ikinci bölümde bir şey vardı. on üçüncü ayet. Luka on ikinci bölüm on üçüncü ayetten bunu okuyorum. Kalabalığın içinden biri İsa'ya, öğretmenim kardeşime söyle de biraz benimle paylaşsın dedi. İsa ona şöyle dedi: ey adam, kim beni üzerinizde yargıç ya da hakem yaptı? Sonra onlara dikkatli olun dedi. Her türlü açgözlülükten sakının. Çünkü insanın yaşamı malının çokluğuna bağlı değildir. İsa onlara şu benzetmeyi anlattı. Zengin bir adamın toprakları bol ürün verdi.
Adam kendi kendine, benzetme şimdi şu anda. Adam kendi kendine ne yapacağım? Ürünlerimi koyacak yerim yok diye düşündü. Sonra şöyle yapacağım dedi. Ambarlarımı yıkıp daha büyüklerini yapacağım. Bütün tahıllarımı ve mallarımı oraya yığacağım. Kendime ey canım. Aha, bu sözüne bakın. Ey canım, yıllarca yetecek kadar bol malın var. Rahatına bak, ye, iç. Yaşamın tadını çıkar diyeceğim. Diyeceğim, diyeceğim. Ama diyor Tanrı ona, ey akılsız, akılsız zaten, akılsız dedi. Bu gece canın senden istenecek. Biriktirdiğin bu şeyler kime kalacak? Kendisi için servet biriktiren ama Tanrı katında zengin olmayan kişinin sonu böyle olur. He. Bu ay, e, bu metni hatırlayabiliriz. Biz de hepimiz kendimizi çok seviyoruz. İyi olmak istiyoruz ve bir şey planlıyoruz, yapıyoruz. Devamlı şey, ben şöyle olacağım, böyle olacağım diye çabalıyoruz. Bazen tembelleri görüyorum. Tembelleri, tembelleri değil mi? Onlar da ne, neden tembel oluyorlar? Yani zaten bende bu tembellikten bir türlü bu ustalık var bende. Eskiden de ustalık var. Yani belgesi yok da ustalık var da. Tembellik zaten bedenimizi çok mutlu ediyor. <laughs> Anlıyor musunuz? Yani sadece yatıyoruz. Hatta bazen yemek bile istemiyoruz ya. Çünkü yemek yemek için nasıl? Kalkmak gerekiyor ya. Kalkmak. Kalkmak zor iş ya. Ya. Kalkıp yürümek ne kadar zor iş ya. Yok <laughs> yürümek. Ondan sonra hiçbir olmasa ben bir şey hazırlamak zorundayım. Ya bırakıyorum ya. Vazgeçiyorum ya. Ben sadece biraz açlıkta kalsam da kalsam da devam edeceğim. Devam edeceğim. Öyle diyebiliriz değil mi? Bakın. Şimdi her türlü bizim yaptığımız her türlü aslında kendimizi mutlu etmek için kendini, kendimizi daha çok iyi seviye, iyi yere bizi kendimizi götürmek için yapıyoruz. Her zaman değil mi? Her şey. Her şey. Sadece ben gece gündüz gece gündüz uyuyorum uyuyorum. Neden uyuyorum? Ben daha mutlu olmak istiyorum diyerek uyuyorum değil mi? Gece gündüz gece gündüz uyuyorum. Mutlu olmak için. Değil mi? Bu, bunları biz ne kadar mutlu ol, e, yaptığını biliyoruz. Ne kadar yapabildiğini biliyoruz. Bakın şimdi biz İsa Mesih'e iman ettik. İsa Mesih Rab, her şeyi yaratan ve Her şey O'nundur ve ben de O'nun olduk diye, ben de O'nun oldum diye kabul eden amin diyelim mi?
Amin.
Evet. Biz O'nun olduk ve Ona güvenelim. Ona güvenelim. İsa Mesih tamamen babasına güvendiği için anlamadığı halde bu kase benden uzaklaştır ama yine de itaat etti, değil mi? Bunun gibi biz de bazen anlamayabiliriz. Onun sevgi paketini anlamayabiliriz. Onun buyruklarını anlamayabiliriz. Ama bu sevgi tamamen onun sevgisiyle onun buyruğu hiç kimse ayıramaz. Bize veriyor buyruğunu, sevgisini, buyruk nedeni sevgisini veriyor. Biz de kabul ediyoruz. O zaman, o zaman bizi seven, babasına sevdiği kadarıyla seven, bizi seven İsa Mesih var ya, bizi iyi yere götürecek ve bizi mutlu edecek. Buna inanalım. Kendimiz ne kadar iyi olmak istiyoruz, çabalıyoruz. Bunları bırakalım ve bizi mutlu edecek, bizi seven buyruklarını bize vererek daha çok kendi sevgisini bize doldurmak isteyen onun buyruklarını kabul edelim ve biz de onun yaptığına göre mutlu olalım. Bize göre değil, bize göre değil. O bizi mutlu edecek. O bizi bir, bir yere götürecek. Ona tamamen, evet, ona Rab Rab diyoruz. Hayatımızın aslında efendisi odur, değil mi? Efendimiz odur. Sadece e, ya bir gün biz cennete gitmek için ona iman etmedik ki. O bizim Rabbimiz, değil mi? Kendi günlük hayatımızda her zaman ona izin alarak her şey yapmak gerekirken, onunla beraber yapmak gerekirken bazen onu unutarak devam ediyoruz, değil mi? Bu tamamen onun Rab olduğunu inkar etmek oluyor. İnkar etmek oluyor. Değil, gerçekten. İnkar ederek yaşıyoruz bazen. İnkar ederek. Ama biz tövbe edelim, tövbe ederek her konuda, her anlarda sen benim Rabbimsin ve sen her zaman beni mutlu etmek istiyorum. Çünkü ben, sen beni seviyorsun, senin buyruğu bana vermek istiyorsun. Ben de alıyorum, uyguluyorum, yerine getiriyorum. Senin verdiğin mutluluk nedir diye ben de açmak istiyorum. Sana tamamen itaat ederek senin verdiğin sevgisi, sevginin ne olduğunu ben de görmek istiyorum, açmak istiyorum. Nasıl açabiliriz? Ona itaat ederek. Onun sözüne göre. Onun sözüne göre.
Biz de öyle olalım. Zaten biz de kendimize bakarken bizden nasıl bir umut var ya? Umudumuz yok. Ama ona bakarken her zaman umutla dolu oluruz. Her zaman ona bakarken ya ne kadar düşüyorsun, ne kadar evet hayal kırıklığına uğruyorsun ama ona tekrar bakıyorsun, bu tövbemiz oluyor da tekrar ona bakıyoruz, o zaman tekrar içimizden sevinç ve mutluluk devam ediyor. Zaten bana bak diyen onun sevgi paketini iptal etmişti. Değil mi? Durum ne olursa olsun bana bak diyordu. Onun sözüdür bu. Onun buyruğu. Sevgi paket yine de buna iptal ettiği için açılıyor ve sevinmeye başladı. Öyle değil mi? Her zaman, her zaman biz biz onun sevgisini daha çok kendimizde artsın diye, artsın diye biz de onun buyruklarını yerine getirelim. Evet, dua edelim. Dua edelim.